Allah'tan öyle yani dolar. Ceza gel buraya.
Dosyası kapanır mı onun?
Hocam adam şey yapmış.
İmza atmamış.
E, iki aydır gelmiş memlekete.
İki aydır gelmiş.
Gel burada kalıyor, tatil yapıyor.
İmza atmamış.
Abi şöyle şöyle gelmiş. Dersi var, dünyayı kazanıyor.
Şimdi hocam dosya kapandığı zaman direktmen tutuklama. Amacımız gençlerimizi sokaklardan, boşluktan kurtarıp madde bağımlılığından uzak tutmak için ilimizde toplum yararına faaliyetler yapmaktayız. Bağımlılık beyindeki bir hastalıktır ve duygu kökenlidir. Duyguları da hiçbir ilaç iyileştiremez, sadece arındırır. Bizler gençlerimizi maddeden uzak tutmak için ilaçsız rehabilitasyon merkezinde yardımcı olmaktayız. Madde bağımlısı olan insanlar e, paranoyak düşünceler e, düşünür, halüsinasyon görür, geç yatarlar, geç kalkarlar, iştahları kesilir, e, ondan sonra toplumdan uzaklaşırlar, banyo yapmazlar, ondan sonra aile içinde ilişkileri kesilir, kendi başlarına hayatlarını sürdürmeye çalışırlar. Kişinin beynini e, kontrol altına alan madde sistemi madde yönetir. Kişi aklını, yüreğini kaybeder. Madde e, onu istediği gibi ele alıp e, kontrol bendedir. O şekilde alıp istediği gibi yönetiyor. Kişiyi sokaklara düşürüyor, ailesinden ediyor, toplumdan uzaklaştırıyor ve e, yavaş yavaş ölümün kıyısına atıyor. Bizler bağımlılıkla mücadelede e, maddeden manaya diyoruz. İlaçsız tedavinin daha kalıcı çözüm olduğunu diyoruz. Çünkü gençlerimizin yeri hastane ve psikiyatri servisleri değil, rehabilitasyon merkezi. Bunları yeni bir doğmuş bebek gibi topluma kazandırmak için ilaçsız tedavi merkezinin daha kalıcı olduğunu düşünüyoruz. Burada ailelere, maddede en büyük sebeplerden bir ailelere çok e, büyük önemler, e, görevler düşmektedir. Aile bağımlı evladını hiçbir zaman dışlamamalı, ona sahip çıkmalı, onun yanında olmalı. Çünkü bu bir hastalıktır ve hastalık çok hızlı çalışıyor. Hastalıkla mücadele daha büyük olması lazım. Aile madde, madde içen evladını anlar anlamaz hemen bizimle e, ve yakın bir kuruluşla irtibata geçip çocuğunun bir an önce tedavi etmesi için gereken adımı sağlaması lazım. Çocukta eve geldiği zaman aile çok iyi gözlemlemeli gençlerimizi. Hal ve hareketleri çok dikkatli, e, çok dikkatli bakması gerekir. Çocuk banyoya gidiyor, ne kadar kalıyor? Lavaboya gidiyor, ne kadar kalıyor? Ve odada tek başına oturduğu zaman ne yapıyor? Aile içinde iletişimi nasıl? Gözlerde e, morarlık var mı? Gözlerde kan çanağı olan bir şeyler var mı? Aile içinde birdenbire parlayıp sert tepki aileye veriyor mu? Yani bunlar maddenin belirtileri. Toplum olarak hepimiz bu gençlere sahip çıkmalıyız. Özellikle bu gençlerimizi dışlamamamız lazım. Bu gençler geleceğimizdir deyip hep beraber gençlerin yanında olup bu mücadelede onlarla birlikte adım atmamız gerekiyor. Buradan e, bizler Muş'taki ve Türkiye'de bütün gençlerimizin bağımlılıktan uzak durması gerektiğini söylüyoruz. Bizler gençlerimizin yanındayız. İlimizde bağımlılık alanda sahada mücadele eden kuruluşuz. Allah'a çok şükür son bir sene içinde seksen bağımlı abimizi, kardeşimizi bu şekilde ilaçsız tedavi yöntemiyle e, tedavi ettirdik. Topluma kazandırdık. Aileler mutlu çünkü ilimizde bir anneler hareketi başladı. Anneler evlatlarının uyuşturucu yüzünden ölmesini istemiyorlar. Derneğimize geliyorlar. Bize manevi değerler hocamız Fecri hocamızla, dernek yönetimimizle, ekibimizle Muş'un genci için sekiz beş değil yedi yirmi dört üzerimize ne düşüyorsa yapmaya çalışıyoruz. Her zaman burada ailelerin umudu olan bir Muş Gençlik Uyuşturucu Mücadele Derneği var.
Bizlerin bu konuda yaptığı görev, Allah'ın yeryüzünde görmek istediği muradı olan iyiliği, güzeli hakim kılmak, insanların mutlu olarak, huzurlu olarak yaşamlarına katkı sunmaktır. Uyuşturucuyla mücadele ve türevleriyle mücadele, yıllarca terörle mücadele gibi düşünmemiz gereken, boğuşmamız gereken, mücadele etmemiz gereken ana bir konu. Bizim dini olarak buna yaklaşmak gibi bir sorumluluğumuz var. Vatandaşı bu uyuşturucu ve türeyle, türevleriyle ilgili bu mücadelede çok ciddi şekilde dini açıdan bilgi ile donatmak, onlara yardımcı olmak, bir gencin daha ziyan olmasına engel olmak gibi bir sorumluluğumuz var. Namaz farz, oruç farz, zekat farz ama alkol ve uyuşturucu kullanmamak da farz. Fakat toplumun bu iki konuya yaklaşımı maalesef bir değil. Aynen namazı farz bildiğimiz gibi uyuşturucuyla mücadelenin de bu kapsamda dikkate değer bir yönünün olduğunu telkinlerle, dini emirlerle, ayetlerle, hadislerle, bu yoldan geçmiş yaşam arkadaşlarımızın birikim ve tecrübelerinden istifade ederek ikna yöntemini kullanmak suretiyle kanunların önüne düşmeden, aile şerefi zarar görmeden, yaşamı perişan olmadan, yuvaları dağılmadan, çoluk çocukları başını önüne eğmeden ilaçsız tedavi yöntemini tercih ederek bu işi çok önemsediğimizi ifade ediyoruz. Ama bazı türlerde vardır ki ilaçlı tedaviyi gerektirir. Biz derneğimiz ve ilgili birimlerimizle, devletimizin kurumlarıyla el ele vererek vatandaşlara bu konuda ciddi maddeden manaya yolculuğunda destek olmaya çalışıyoruz. Allah hiçbirimizi de utandırmasın. Bu konu devletimiz nezdinde terörle mücadele ciddiyetinde yürütülmesi gereken önemli bir konu. Terörle istediğini elde edemeyen insanlar gençlere Uyuşturucu ve türevleriyle ilgili çok ciddi tuzaklar kurmakta, ülkemizin geleceğini tehdit etmekte ve bununla ilgili sorumluluklarımızı ciddi şekilde bize hatırlatmaktadır. Biz kurumlarımızla, devletimizle, S T K'larımızla el ele vererek bu işe gönül veren herkesi yanımızda görmek istediğimizi ve bundan çok bir büyük bir mutluluk duyduğumuzu ifade etmek istiyoruz. Bu yolda yolculuk Allah'a yolculuktur.